Hiçbir ilaç kişinin etrafla sohbet etmesini, insan içine karışmasını, daha iyi öğrenmesini, ne bileyim bir işe girip çalışmasını, hatta iş aramasını sağlamaya yetmiyor.
Bu nedenle hastanın yetilerini geliştirebilecek, topluma yeniden katılmasını sağlayabilecek bir takım sistemlere çok şiddetle ihtiyaç var.
Benlik saygısını yükseltecek, işe yararlılık duygusunu artıracak bir takım olanakların sunulduğu rehabilitasyon programlarına ihtiyaç vardır.
Yani ilaç ve psikososyal tedaviler birbirinin ayrılmaz bir parçasıdır. Bunun sadece bir parçasına, yani ilaca ağırlık verildiği takdirde kişinin sosyalleşmesi mutlaka eksik kalacaktır.
Yasemin 73 senesinde dünyaya geldi. Çok akıllı bir çocuktu. Sesler duyuyordu işte Almanya'dan, Amerika'dan, işte kaloriferden ses algılıyordu. Herhangi bir tıkırtıyı, gürültüyü o bir şey olarak yorumluyordu bize. İşte burada da şizofreni tanısı konuldu. Çocuğunun çok iyi bir yere gelmesini isterken kötü bir durumda olduğunu duyduğunuzda acı hissediyorsunuz, çok acı hissediyorsunuz. Hastalığıyla ilgili zaman zaman bitkin hissetti. Her şeyden uzaklaştı. Gündüz Hastanesi Yasemin'i tekrar hayata döndürdü diyebilirim. Buraya gelmekle resme tekrar döndü geri. Burası onun için çok iyi oldu anlayacağınız. Daha bir topluma daha yakın oldu.
Her sabah kalkmak benim için büyük bir şey yani. Buraya gelip uğraşıyorum işte, bir uğraşı oluyor, bir meslek gibi oluyor resim boyamak.
Biz buraya şimdi kronik ruhsal hastalığı olan her hastayı kabul ediyoruz. Bu ne demek? Psikiyatrik hastalığı nedeniyle toplum içinde yaşayamadığını düşünen, toplumun içine girememiş insanlar demek. Toplumda var olabilmek, bu hayatta yaşadığımız, yaşamak için bizim kullandığımız bir sürü yetileri süreç içinde bu insanlar kaybediyorlar ne yazık ki. Tam da bu noktada rehabilitasyon faaliyetlerinin çok faydası oluyor. Terapilerin çok faydası oluyor. Sanatsal çalışmalar dış dünyadaki bir takım şeylere ilgilerini çekmek bakımından çok önemleri var hakikaten. Eğer bu arada bu çalışmalarda bir takım yetiler de kazandırabilirseniz tabii çok iyi bir şey.
İşte el sanatları atölyemiz var, seramik atölyemiz var, resim atölyemiz var, dikiş atölyemiz var. Bizim hasta buraya sabah geldiğinde o gün içinde istediği aktiviteye girebiliyor. İsterse uğraş atölyelerine, terapisi varsa terapiye. Aile gruplarımız var bizim. Kendi sorunlarını paylaştıkları ve ortak çözümler bulmaya çalıştıkları bir grup çalışması o. Aileler neler hissediyorlar? Bu tarz hastalarla yaşamak onlar için ne demek? Çünkü inanın bu hiç kolay bir şey değil. Bir sürü baş etmek durumunda kaldıkları duygular var. İşte demin söylediğim gibi çaresizlik, ne yapacaklarını bilememe, utanma, ciddi bir utanç duygusu yaşıyorlar. Kendilerini suçlama ve onların da hakikaten toplumda varoluşlarıyla ilgili ciddi sorunlar ve problemler olabiliyor.
Ben de Gündüz Hastanesi'ne geliyorum ve çok faydalarını gördüm. Çocukların hastalığını tanıma yönünden mesela işte nasıl baş edeceğimizi, nasıl bir hastalık olduğunu bunları burada öğreniyoruz.
Yapacak çok şey var bu insanlar için. Hem onlara söyleyebiliriz, hem hasta yakınlarına, hem topluma söyleyebiliriz. Çünkü temel şey vazgeçiyorlar. Sanki böyle bir hastalık olunca, böyle bir insanı görünce vazgeçiyorlar. Yani halbuki yapacak çok şey var.
Tek bir kelime insanın yaşamını ele geçirebilir mi? Önyargıların kapısını sonuna kadar açan, iş bulma umudunun önüne set çeken güçlü bir kelime. Edinilmiş birikimlerin, çalışma gücünün ve isteğinin önündeki engel. Şizofreni. Erkan henüz 25 yaşında. 4 senedir iş arıyor. Tophane'deki İş ve İşçi Bulma Kurumu onun onlarca kez kapısını aşındırdığı bir merkez.
99'da rahatsızlandım. Doktor %80 şizofrenidir yazdı, ağır özürlüdür dedi, yani çalışamaz raporu yazdı ilk önce, ondan sonra %45 verdi kendi kararıyla. Askerden döndükten sonra işte iş aramaya falan kalkıştım. Baktım olmadı. Yani çok mücadele falan yaşadım. İş aradım. Yani milletin ön yargıları falan da vardı. İnsan kaynakları şizofreni yazıyor ya orada. Görüşmek istemiyor. Adam korkuyor. Adam ne bilsin ki şizofrenin manasını bilmiyor. Şizofreni zarar verir diye düşünüyor. Almışım elime bir balyoz. Vurdukça vuruyorum, vurdukça vuruyorum. Ama o duvarları yıkmak o kadar kolay değil. Yani insanların ön yargısını düşünüyorum. Zaten üzülüyorum da yani. Bilmiyorum, göremiyorum da önümü. Bir sürü çukurlarla dolu. Tuzaklarla dolu. Hani nerede yani? Hani kim? Toplum nerede?
Toplum bu zamana kadar ne yapmış yani? Siz ümidinizi yitirmez misiniz yani?
Şizofreni hastalarının günlük yaşamda karşılaştıkları pek çok zorluklar olabilir. Bunların bir bölümü hastalığın doğasından kaynaklanabilir ama hatırı sayılır bir bölümü içinde yaşanılan toplumsal ortamdan kaynaklanır. Yani şimdi toplum eğer şizofreni hastasının çalışamayacağını düşünüyorsa, kafasında böyle bir mit varsa buna bazen hatta yasanın da dışına çıkarak hayır diyebilir. Diyelim ki bir filanca kuruluşun özürlü kadrosundan eleman alması gerekiyordur. Siz oraya görme engelli olarak ya da bedensel engelli olarak başvurduğunuzda kimse size hayır demez de bir şizofreni hastası olarak oraya başvurduğunuzda derhal 5 metre uzağa kaçılarak hayır denir. Üstelik de hani gayri yasal bir biçimde.
Hastalarımız zaten hastalığın getirdiği büyük yükle boğuşurken bir de toplumun bu basıncını, üzerindeki baskıyı çok yoğun hissediyorlar ve sadece bu bile onların bir işe başvurmasını, bir arkadaş ortamına katılmasını, ne bileyim eğitimine devam etmesini, mesleğini yürütmesine başlı başına engel teşkil ediyor.
Adım Dursun, soyadım Bin. 2004 yılından itibaren İşçi Bulma Kurumu'na gittim ve bu zamana kadar henüz gönderdiği iş yerlerinde pek olumlu karşılamadılar, yani almadılar. Bugün de işte gönderdiği yerlerden birine gideceğim, Maslak'a. Bakalım inşallah hayırlı olur. İstemiyorlarsa ya yedek yazıyorlar veyahut da biz sizi sonra ararız diyorlar. Öyle deyince zaten anlıyorum ben. <laughs> Anladım ki <laughs> aramayacaklar yani. Devletin buna bir zorunlu koşmasına rağmen yine de alma taraftarı değiller yani. Oysa insan birlikte yaşayıp nasıl insan, nasıl değil, nasıl biri olup olmadığını bilmeden yargılıyorlar. İşte ben büro memuru, büro elemanı veya işte getir götür işleri, temizlik işleri gibi yapabilirim yani. Bu toplumdaki damgalamanın nedeni insanların bilinçsiz olması. Yani eskiden ben bile hasta olmadan adam bir hareket yapsa, bir şey yapsa huylanırdım. Yani uzaklaşırdım. Herhalde ya deli derdim ya bir şey derdim ama o kişinin bir derdi mi var, bir sebebi nedir? Öyle düşünülmez yani. Genelde hep böyle, böyle başlar ön yargı yani.